Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Geçelim videomuza. En çok sevdiğim şey resim yapmak diyen Hande Erçel, boyaların içinde kaybolduğumu, ruhumu beslediğimi ve kendime en iyi hissettiğim yer orası. Bu tutkumu sergiye dönüştürme niyetim uzun zamandır ve en yakın zamanda hayata geçirmeyi planlıyorum ifadelerini kullandı güzel oyuncumuz. Pozlarıyla hayranlarını mest eden Erçel, benim de yataktan çıkma istemediğim günler oluyor. Öyle günler kendime biraz izin verip o duyguyu yaşıyorum. Sonrasında kendime bana benden başka kimsenin faydası olmayacağını hatırlatarak hayatımın merkezine kendimi alıp motive olmaya çalışıyorum dedi güzel oyuncumuz arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sonuna kadar izliyorsunuzdur. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.